Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Bugün dedim kahveyle açılış yapayım. Kahve yapacağım şimdi mis gibi. Türk kahvesi vazgeçilmezlerimizden. Haydi bakalım kahvemizi yapalım. Sonra yemeğimizle başlayacağız inşallah.
Evet, sizler için çok lezzetli bir vlog daha başlıyor Sıdıka Sultan'la birlikte. Tabii ki Sıdıka Sultan'ın farkı nedir? Bu kahve keyfi zamanımız. Haydi o halde mis gibi bakır cezvemize kahvemize başlayalım.
Evet. Evet, önce bir kahvemizi içelim. Bir şöyle kendimizi gelelim. Ondan sonra ne yapacağız? Kebap tadında kuzu incik yapacağız bugün. Bulgur pilavı eşliğinde. Allah nasip ederse.
Evet, kesinlikle muhteşem bir lezzet oluyor Sıdıka Sultan usulü. Biz Denizliyiz. Denizli kebabımız da meşhurdur. Kebap usulü olacak, harika olacak, lezzeti de muhteşem olacak.
Evet.
Eşsiz bir vlog sizleri bekliyor. Hemen baştan söylemiş olalım.
Evet, biraz pişimi uzun sürdüğü için bugün erken koyacağım ocağa. Kısık ateşte.
Yavaş yavaş pişireceğiz.
Tabii 3-4 saat pişecek. Harlı ateşli değil, kısık ateşli yavaş yavaş pişecek.
Ama lokum gibi o kadar çok güzel olacak ki siz de hayran kalacaksınız Allah'ın izniyle. Sıdıka Sultan zaten kahvelik sunumları yavaştan yan tarafta hazır. Canım anneciğimin kahvesi artık meşhur. Bol köpüklü enfes Türk kahvesi olacak bu da.
Evet, inşallah. Nohut da ıslattım bugün. Nohutum kalmamıştı. Hem biraz dedim dolabı koyayım. Bulgur pilavında da güzel olur. Bu şey, bulgur mu dedim?
Evet, bulgur pilavı.
Nohut dedim. Nohut haşlayacağım.
Evet. Nohutumuzu da haşlayacağız. Sıdıka'nın Hayatı kanalı, Pratik Nükleer kanalı ya bir yandan.
Evet.
Nohudumuzu biz hep biliyorsunuz dolabımızda bulunduruyoruz. Böyle tarz yemeklerde de afiyetle kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Haydi bakalım şimdi kahvemizin azıcık köpüklensin. Devam ediyoruz.
Kahvemiz pişti. Mis gibi.
Kahvemizin güzelliğine bakar mısınız maşallah. Enfes kahvemiz de hazırlandı. Şimdi kış bahçemiz olan balkonumuza doğru ilerliyoruz artık.
Balkonumuza.
Kışımız da geliyor. Zaten adını hak etmeye başladı.
Evet, hadi bakalım.
Evet Sıdıka Sultan.
Evet anneciğim, kahvemizi yaptık çok şükür. Mis gibi içelim bakalım.
Harika kahvemiz. Balkonumuz zaten sizler biliyorsunuz artık. Tam şeklini almış oldu. Ay Yıldız Türk bayrağımız da orada. Bu hafta 29 Ekim haftası Cumhuriyet Bayramımızı kutladık hep birlikte sizlerle.
Evet.
Haydi bakalım biz kahvelerimizi bu muhteşem görsel şölen eşliğinde yudumlayalım.
İçin.
Afiyet şifalar olsun.
Hadi bakalım.
Daha sonra muhteşem bir vlog videomuz sizlerle birlikte bekliyor, devam edeceğiz.
Bizleri bekliyor. Haydi.
Kahvemizi içtik. Artık yemeğimizi ocağa koyalım. Nohutlarımızı koydum.
Onlar soframızda buluşmak üzere zaten.
O kaynıyor.
Orada hazırlanıyorlar.
Evet, sade nohut. Yani içinde bir şey yok. Sadece tuz koyacağım biraz kaynayınca.
Evet.
Üzerine şey oluyor ya, keyif olur ya onları aldıktan sonra. Bugün kuzu incik yapacağız kebap tadında.
Lokum gibi kebap tadında ağızda böyle dağılan enfes bir lezzet olacak. Sıdıka Sultan usulü yapmaya dikkat edin. Bu noktada hemen başındayken belirtelim. Videomuzu atlamadan izlerseniz bir püf noktalarıyla anlatacağız. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaz Allah'ın izniyle.
Evet.
Haydi bakalım başlayalım o halde.
Evet. Hemen başından sonuna kadar bakın demişken Niyazi, çiğ köfte yapmıştık ya. Onu bir tane arkadaşımız demiş ki hani siz 4 su bardağı, 4 kaşık salça koymuşsunuz. Ben onu da belirtmiştim başından sonuna kadar bakarsanız. 3 kişiyiz. Ben şeyi böldüm tarifi. 3 kişi olduğumuz için ben 2 su bardağı bulgurdan yaptığım için 2 kaşık salça koydum.
Evet.
Eğer tam ölçü yaparsanız 4 kaşık koyacaksınız.
Elbette. Yani oradaki tam tarifle var, yarımı var. Biz yarısından yapıyoruz.
Evet.
Zaten anlatıyoruz biz. Ondan dolayı diyoruz. Hani başından sonuna kadar atlamadan izlerseniz hepsini videomuz içerisinde bahsediyoruz esasında.
Hı. Evet, anlatmaya çalışıyorum.
Ama bahsetmediğimiz bir konu olursa ya da kafanıza yine de bir soru takılırsa yorum kısmında belirtin. Biz cevabını yazıyoruz zaten.
Mutlaka.
Aksatmayız Allah'ın izniyle.
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım inciklerimizi dönelim. Bunun içine ne koydum? Tuz, karabiber, kimyon koydum. Arzu ederseniz kekik koyabilirsiniz. Ben koymadım. Onu isterseniz sonradan yerken falan yaparsınız. İsterseniz içinde koyabilirsiniz. Fark etmez.
Evet.
3 parça şey var içinde. Başka bir şey yok.
Etimizi zaten görüyorsunuz tazecik kuzu eti. Tarifin üzerinde.
Evet, yağlı seviyorsanız altına kuyruk yağı da koyabilirler. Evet, bu incik, orta yağlı kuzu incik. Şimdi böyle bunu üzerine ekip boca edeceğim.
O artık iyice lezzete lezzet katmış olacak.
Evet. Böyle her tarafa gelecek şekilde şöyle süreceğiz bunları. Tenceremize döşeyeceğiz.
Bu lezzetimizi yapmanızı önemli tavsiye ediyoruz. Gerçekten de çok bayılarak yiyeceksiniz zaten en son final kısmında sizler de göreceğiniz gibi çok harika olacaklar.
Evet. Yumuşacık pişiyor bu. Acele etmeyin, kısık ateşte yavaş yavaş pişecek.
Çocuklar bile yumuşacık olduğu için çok da seviyorlar bu haliyle.
Evet.
Kendi suyuyla yavaş yavaş pişmiş olacak.
Evet. Gösterince inciklerimizi döşedik tenceremizin içine.
Evet. Lezzetimiz hazır.
İçine Mesela bir küçük kase kadar su koydum içine.
Çok az olması yeterli.
Evet. Bu eğer tabii bu su bunu çekmeyebilir. Yetmeyebilir, çekmeyebilir dedim, yetmeyebilir. O zaman içine azıcık azıcık sıcak su verebilirsiniz. Bu bol sulu değil, böyle az suda yavaş yavaş pişecek. Bunu kaynadıktan sonra ben bunun altını kısık ateşi getireceğim.
Çünkü
Böyle yavaş yavaş pişecek. Acele etmeyeceğiz bunda.
kebap tadında yapacağız.
Evet.
Ondan dolayı kısık ateşte yavaş yavaş susuz bir şekilde az sulu. Yani suyu sadece dibine yapışmasın diye koyacağız.
Az suyu buharda pişecek yani.
Evet. Lezzetimiz yolculuğuna başladı.
Ben size bunu ara ara göstereceğim nasıl olduğunu.
Tabii zaten sürecimizi hep birlikte gösteriyor olacağız.
Evet.
Haydi bakalım.
Haydi.
Lezzetlerimiz ocakta. Lezzet yolculuğuna başladılar. İkisi de hazırlanıyorlar.
Başladılar. Evet. Etimizi artık bir bakalım mı?
Bakalım zaman geldi.
Evet.
Oh maşallah subhanallah. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Yumuşacık, pamuk gibi pişmişler.
O kebap tadında gerçekten kıvamı lokum kıvamında olmuş. Harika Sıdıka Sultan. Az sonra lezzetimizle birlikte soframıza buluşturacağız.
Evet. Fazla suyunu, biraz suyunu aldım. Bulgur pilavı yapacağım demiştim ya.
Evet.
Biraz bunun fazla suyunu aldım. Biraz da su koydum. Hani çok ağır yağlı olmasın diye.
Et sulu.
Et sulu.
O da zaten kaynıyor.
Yani kendi suyundan koyduk içine.
Evet. Hakiki, ilikli.
Evet. Evet. Şimdi de nohutunu koyalım içine. Nohutlu seviyorum ben. Bu kadar nohut yeterli.
Nohut bizim favorilerimizden. Severiz pilavların içerisinde. Bulgur pilavında da daha çok bir yakışıyor.
Evet. Bulgur pilavını çorbalarda severiz. Şimdi de kendi yapmış olduğumuz bulgurdan daha ilk kez yapacağım bulgur pilavını.
Haydi bakalım. İnşallah.
Bunu yıkadım.
Evet, onu da göstereyim ben şöyle. Bu kendi ürünümüz bizim. Kendimiz yaptık. Sıdıka Sultan kendisi el emeği.
Evet. Kaynattım değirmende. Çok olmuş dahi.
Olsun ama yani yapılış aşaması tüm sürecini kendimiz biliyoruz. İnsanın kendi yaptığı ürün de ayrı bir güzellik.
Evet. Biraz fazla yıkamış. Biraz.
İlikli kemik sulu, nohutlu bulgur pilavımız.
Hı hı. Güzel oldu. Şimdi bunu suyun çekinceye kadar pişireceğiz.
Yavaş yavaş pişireceğiz.
Evet. Suyunu çekene kadar altını kısacağız. Bulgur pilavımız hazır. Bugün sade bulgur pilavı yaptık.
Evet.
Domatesli değil.
Çünkü etimizin yanına süs olmuş olacak.
Evet.
Orada gayet başarılı olur zaten.
Bugün sade oldu.
Tane tane Sıdıka Sultan'ın bulgur pilavı da çok güzel olur. İşte sizler de bu usulle yaparsınız. Zaten kebap tadında etinizi yapınca onun suyundan da olur bizim yaptığımız gibi. İlikli kemik sulu böyle enfes bir lezzet haline gelmiş olur. Afiyetle, şifayla yersiniz inşallah.
Bunu yedim koşturursun galiba.
Kesinlikle güzel bir enerji verir. Hem de protein ihtiyacınızı da karşılamış olursunuz Allah'ın izniyle.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii.
Kış aylarında ihtiyacımız var.
Tabii hem suyundan hem etinden yararlanmış oluruz.
Evet.
Hala altı yanıyor bu arada. Kaç saatte pişirdiniz dersen 4 saati geçti.
Geçti. Zaten kebap tadında dememiz amacı da o. Gördüğünüz gibi suyu da yok onun. Böyle kendi kendine yavaş yavaş pişiyor.
Öğlen namazı vaktindeydi. Saat 1 gibi koyduk. Şu an saat 5.
5, evet 5 saate buldu yani.
Evet.
Yavaş yavaş hala altı açık.
Evet. Altı yanık, hani yanık ama çok kısık.
Çok az. Çok kısık. O zaten o kendisine getiriyor.
Çok kısık. Hı.
Zaten kebabın amacı da o ya. Fırınlıyorlar, saatlerce bekletiyorlar kısık ateşte.
Tabii buharlaşı buharlaşı kısık olduğu için, terlediği için buharlaşı buharlaşı pişiyor.
Beklemesi önemli. Siz de yaparken aynı usulle yaparsınız. Altını iyice kısın. Yavaş yavaş pişsin, böyle kendine gelsin. Suyunu kaybetmesin. Etiniz lezzetli olur.
Evet.
Haydi bakalım.
Cevizi ayıklıyoruz.
Evet. Şimdi bir yandan bulgur pilavımız pişerken arada babam da balkonda cevizlerimizi ayıklıyordu.
Ben yardım edeyim dedim. Kırdı da.
Hemen destek geldi.
Ha, destek.
Hanım dayanamadı.
Destek geldi.
Yardımı geldi.
Evet, hem yemek saatimiz önce de bu işimizi halletmiş oluruz diye düşündük.
Evet, o pişene kadar dedik. Saati hemen biraz ilerlesin ha. Şunu kaldırıverelim dedik. Bak sizi ne göstereceğim bilir misiniz bilmem. Bilen de vardır, bilmeyen de vardır. Bilebilecek misiniz bakalım.
Evet. Sıdıka Sultan'ın özellikle aradık bulduk biz bunu.
Evet, ben çok istedim bunu. Yersin yemezsin de yiyeceğim dedim. Çok canım istedi dedim. Varsa bulalım dedim. Kır armudu derler buna. Taşlıcı armudu denir. Biz öyle biliyorduk.
Evet.
Başka isim var mı bilmiyorum değil mi? Ne deniyor buna?
Kıramadı.
Kır armudu, taşlıcı armudu deniyordu.
Taşlıca armut da diye biliniyor.
Bir güzel bir kokusu olur bunun. Muşmulaya benzetilir. Bunu koparırsın. Bak şu ermeye başlamış bile bak. Gördün mü?
Evet, hızlıca, evet.
Ha, küçük küçük ama lezzetli olur bu.
Çok güzel. Lezzeti güzel. Yani bir de doğal. İçeriği de güzel.
Doğal.
Ne yapacaksın onu dedi bunlar. Siz dedim gidelim mi dedim. Hem gezmiş olalım hem dolaşmış olalım. Varsa buluruz dedik.
Evet.
Kırlarda olur bu, doğada olur. Kendiliğinden olmuş olan bir şey. Dün hem gezdik hem biraz bir şeyler götürdük evden hem yedik. Şansımız varmış. Küçük ama şeyli, lezzetli erenleri.
Lezzeti güzel. Havalar da güzelken güzel de bir etkinlik oldu bizim için.
Ha. Sizlerle dedim paylaşayım dedim. Dünden beri seviniyor. Yigar diyorlar beni. Bir yılın gittik böyle kopardık geldik. Tabii hepsi bir erince hak birini yiyeceğim. Ben de dedim sirke yapayım madem dedim. Sirkesi de güzel oldu.
Evet, o da güzel olmuştu.
Ha, sirkesi de oldu. Niye olmasın dedim.
Hem içeriği de doğal olunca güzel de oluyor.
Ha, dünden beri sevincim o dedim. Armudum geldi. Doğal kır armudum diye.
Evet, Sıdıka Sultan seviniyor.
Çocukluğumuzun lezzeti bunlar bizim.
Kesinlikle. Annem biliyor eskilerden olduğu için hep anlatır anlatır zaten, yerken de anlatıyor.
Evet. Evet. Anneannem bulur gelirdi bunu. Sepetin içini koyardık böyle.
Evet.
Erenlerine ayıklar yerdik.
Ne kadar güzelmiş aslında doğal yaşantı, doğal özlem var hepimizde.
Evet.
Hakiki yani. Doğanın tabiatın bize vermiş olduğu birer armağan.
Tabii.
Sıdıka Sultan bana anlatıyor hep. Ben hep ön yargılıydım tabii ama yiyince lezzeti çok güzel. Küçücük ama yiyince güzel oluyor.
Güzel güzel. Küçük ama lezzetli, değil mi?
Evet, evet kesinlikle.
Doğal.
İnşallah onu da yiyeceğiz afiyetle.
Evet.
Cevizlerimiz hazırlanıyor. Cevizlerimiz de gördüğünüz gibi onlar çok güzel.
Tabii bilen de vardır, ilk kez gören de vardır.
Şöyle yakından da size göstermiş olalım. Belki de hani bilenleriniz evet annem gibi olanlardan vardır. Görüyorsunuzdur belki.
Evet.
Doğalarda, tabiatta oluyor.
Doğalarda görüyorsunuzdur.
Ama annen çok söylendi. İlla armut, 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 armut diye. <laughs> Sonunda <laughs> söyleniyordu.
15 gündür falan söyleniyordu sürekli. Dün hava da güzel olunca artık Sıdıka Sultan'ı üzmeyelim diye gittik.
Ya, varmış.
Hem iyi oldu.
Varmış değil mi?
Güzel oldu evet.
Ha, biraz.
Sonra bir hoşladın gitti. İyi oldu bak. Senin sayende çıktık diye.
Seviyoruz doğayı, tabiatı.
Tabii ya.
Oldu güzel.
İyi oldu.
Bir değişik oldu. Bizim için de bir değişik oldu. Hem topladık hem oturduk orada.
Tabii ya.
Evet. Bugün cevizlerimizi ayıklarken bizim bir de videolarımızda genellikle gözükmüyor.
He.
Evimizin neşesi var. Kerem kuşumuz.
Evet.
Bugün o da yanımızda. Genelde içeride duruyor. O yerinde durur. Farklı yerlere gitmesin diye. Ama o da sevimli bir kuşumuzdur.
Kerem.
Bize iyice alıştı.
Kerem. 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 Bak ismini bilir bu. Hemen koştu geldi bak.
Evet, Kerem deyince elinizi uzattığınızda koştu.
Kerem.
Hemen gelir.
Kerem. Bak bak.
Hatta ben okuldan falan geldiğimde Kerem diye bağırdım. Hemen orada yem yiyorsa bile hemen yukarıya çıkar.
Genelde sen bakıyorsun ya, biliyor seni.
Evet.
Daha çok biliyor.
İsmine alıştı iyice.
Biraz dedik burada hava alsam güneşlensin diye yanımızı getirdik.
Yavrum bulgur pilavını yakarız bir bakalım gene.
Evet, pilavımız da pişiyor bir yandan. Haydi bakalım biz bu cevizlerimizi zaten aynı şekilde ayıklayacağız. Onu da size gösterelim dedik. Hem de Sıdıka Sultan'ın kır armutlarını göstermiş olduk.
Armutlarımı paylaşayım dedim.
Babacım kolay gelsin bakalım haydi.
Olmazsa olmaz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir bakalım artık. Ha,
Evet, bulgur pilavımız tane tane Sıdıka Sultan usulü. Ne de güzel olmaya başlamış.
göz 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 olmuş.
Tam da kıvamında.
Suyunu da çekmişler. Altını kapatalım artık.
Şimdi kebap tadında etli o kadar güzel olacak ki üzerine koyacaksınız böyle. Enfes bir lezzet olacak.
Sulu sulu çok güzel oldu.
Çok da harika. Üzerine böyle az da karabiber dökeceğiz.
Karabiber olmazsa olmazı.
Değmesinler keyfinize. Harika lezzet. Sizlerin evlerinde mutlaka yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Kapat. Evet. Kapatıyorum artık altını.
Evet, o da oldu.
Pişmiş.
Renginin güzelliği, nohutların güzelliği, kokusu zaten muhteşem.
Bulgur pilavımızı pişirdik. Artık cevizimizi bitirdik. Pilavımızı pişirdik. İnciklerimiz pişti. Yumuşayacak olmuşlar.
Sıdıka Sultan, maşallah subhanallah diyorum. Saray sofrası gibi. Allah eline koluna güç kuvvet versin. Kıymetli izleyicilerim de şimdi hak vereceklerdir. Bakar mısınız sofranın güzelliğine? Maşallah subhanallah, etlerin güzelliğine. Tane tane, lokum gibi kebap tadında harika pişmiş inciklerimiz zaten böyle lezzetinden kendisi dağılıyor.
Evet, tuttuğumda sirkilecek de şeyini bozmayayım artık dedim.
Ağzınıza atmanızı bekliyor. Evet. Enfes bir lezzet. Tek kelimeyle muhteşem.
Güzel görünüyor ya. Bakalım tadı da güzeldir inşallah.
Evet. Emin olun ki lezzeti de çok güzel oluyor. Sıdıka Sultan usulü mutlaka bu lezzeti yapmaya çalışın. Allah'ın izniyle çok mutlu olacaksınız sizler de.
Yapmaya çalışın. Evet.
Keyifle de yersiniz.
Bulgur pilavı eşliğinde haşlama et mi diyeyim, kebap tadında mı diyeyim.
Kebap tadında et diyelim. Bulgur pilavımıza zaten tane tane nohutuyla birlikte ağızda böyle hepsi renk cümbüş olacaklar Allah'ın izniyle.
Evet, pancar turşumuz.
Yine bu da Sıdıka Sultan'ın el yemeği, göz nuru. Ayranımız var. Sizler de yaparsınız zaten.
Evet.
Harika. Sıdıka Sultan'ın önümüzdeki tabağındaki oradaki bir tane küçük ekmeğimiz var, lavaşımız var. O da Sıdıka Sultan kendi yaptı. Yine o da kendi emeğimiz. İzlemediyseniz bizim kanalımızda muhteşem bir tane gözleme tarifimiz var. Sıkma ile birlikte yapmıştık.
Gözleme tarifi.
O videomuzda yaptık onları. Bir ona göz atın.
O da maalesef bir tane kalmış. Onu da hemen ısladım, kurumuş tabii ki ısladım onu ekmek ıslar gibi. Dedim devamını yapalım böyle küçük küçük.
Çok güzel oldu.
Yapalım, bundan sonra bulunduralım.
Ama Sıdıka Sultan şimdi senin yaptığınla birlikte sunumda ne kadar güzel yakıştı, bakar mısınız?
Değil mi?
Üzerine böyle etinden, bulgurundan koyduk, bir tabaklık gibi oldu.
Evet.
Bence daha da bir güzel oldu.
Evet. Ben bundan sonra böyle küçük küçük yapayım, bulunsun evimizde.
Ellerine emeklerine sağlık. Tabii. Mesela yufka alıyoruz. Yufka almaktansa bu bizim için çok da kafi.
Aynı mantık. Bu küçüğü.
Güzel oldu.
Evet.
Sıdıka Sultan yaptıktan sonra her şey güzel Allah'ın izniyle.
Güzel olur da.
Allah'ım yüzünü her zaman güldürsün Sıdıka Sultan.
Amin yavrum. Amin.
Allah'ım sana sağlık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Bir de Rabbim seni nazarlardan korusun.
Amin yavrum.
Onu da diyelim.
Amin yavrum.
Kıymetli izleyicilerimiz de Sıdıka Sultan'a dualar edersiniz inşallah.
Hepimizi korusun.
Allah cümlemize kem gözlerden, nazarlardan da korusun diyelim.
Amin çocuğum.
Ellerine emeklerine sağlık. Şimdi şu güzelliklere çünkü nazar değer. Çok da harika olmuşlar.
<laughs> Canım benim, pek de ballandırıyorsun sen. Herkes olsun, herkesin sofrasında olsun yavrucuğum.
Güzeli güzeli övmek lazım her zaman. Ben kıymetli izleyicilerimiz için de övmüş oluyorum ki çünkü ben biliyorum, eminim onlar da Sıdıka Sultan usulü çoğu kıymetli izleyicilerimiz yapıyor. Yorum kısmına belirtiyorsunuz. Biz ayrıca daha da mutlu oluyoruz. Biz de yaptık Sıdıka Sultan dediğinizde bizim için o gün keyif günümüz oluyor artık.
Evet.
Allah hepinize razı olsun.
Razı olsun annem. Hepimizden razı olsun. Herkesten razı olsun.
Evet Sıdıka Sultan.
Evet yavrum. Bugünlük vlogumuz bu kadar. Sen övü bitiremedin ama çok da mükellef bir şey yok. Bir bulgur pilavımız var, bir haşlamamız var. Çok şükür elhamdülillah.
Hamdolsun. Bizler için çok kıymetli.
Hamdolsun, hamdolsun Allah'ıma.
Tabii ki.
Allah herkese versin. Çok şükür. Bugün de soframızda, kısmetimizde, nasibimizde, rızkımızda bunlar varmış.
Evet.
Hamdolsun. Güzel Allah'ım. Bugünkü vlogumuz bu kadar. Biz de yemeğimizi soğutmayın olalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar herkese.
Videomuzun sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktalarıyla bakmış olursunuz Allah'ın izniyle. Sizler de atlamadan izlemeye çalışın. Sıdıka'nın Hayatı kanalına destekleriniz bizler için çok kıymetli. Bunun için abone olmayı unutmayın inşallah. Abone olmayanlarınız varsa bir kontrol etsinler. Belki olmayı unutmuşsunuzdur. Beğeni yapmayı, emoji de olsa küçük de bir yorum yaparsanız bizleri desteklemiş olursunuz. Sizlere şimdiden teşekkür ederim biz. Allah'a emanet olun. Sıdıka'nın Hayatı kanalında nice birbirinden güzel vloglarda, videolarda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.